Ah oğlum arayıp da ne diyeyim ben şimdi sana Müjde diye kara haberi nasıl vereyim Büyük bir günah işledim ben Hırsımın kurbanı oldum Sana kast edenler beni köle ettiler kendilerine Torun diye bir top ateşte dağladılar ciğerimi Seni de yakayım istiyorlar Rabbim o çocuğu senin kucağına vermeyi nasip etmesin bana.